Bir de fidye var. Fidye de oruç tutmak istiyor, tutamıyor. Hasta. Ama sonradan tutma ihtimali de yok. İlaçlara bağımlı ya da efendim şöyle bir rahatsızlığı var, böyle bir düşkünlüğü var, ihtiyarlığı var. Artık o o şekilde gidecek, ömrünün sonuna kadar oruç tutma ihtimali yok. Hep böyle olan kimseler için de İslam demiştir ki sen tutamadığın her bir gün için bir fitre miktarı, yani kırk lira demiştik ya, her bir güne kırk lira verecek. Dolayısıyla burada fidye deniliyor. He, burada fidye deniliyor. Dolayısıyla fitrenin verilmesinde de, fidyenin verilmesinde de ne gözetiliyor? Fakir fukara, mazlumlar, mağdur olan insanlar gözetiliyor. Ramazan-ı Şerif rahmetiyle geliyor, bereketiyle geliyor ve sofralarımız şenleniyor. İhtiyaç sahibi olanlar da fitrelerle, fidyelerle, zekatlarla, sadakalarla, infaklarla, Ramazan kumanyaları vesaire bütün bunlarla da onlar da bereketlenmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan'ın bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.